Darda benim, şu yaban diyarda benim. Bir sevenim var mı bilmem, gözden uzaklarda benim. Turnam başım darda benim, şu yaban diyarda benim. Bir sevenim var mı bilmem, gözden uzaklarda benim. Çekerim turnam sineye, derdi sineye oy. Bu yıl bize gülmek haram, belki seneye. Çekerim turnam sineye, derdi sineye oy. Bu yıl bize gülmek haram, belki seneye. Başım öne eğdirdiler, yüzüm yere değdirdiler. Saçıma kar yağdırdılar, yaz ile baharda benim. Başım öne eğdirdiler, yüzüm yere değdirdiler. Saçıma kar yağdırdılar, yaz ile baharda benim. Çekerim turnam sineye, derdi sineye oy. Bu yıl bize gülmek haram, belki seneye.